Abi ben sana bir şey mi? Ben geleceğimi göremiyorum yani. Spor lisesine gireceğim. Yol parasını düşünüyorum. Ben buradan Üsküdar'a gideceğim mesela. Metro Marmaray metro yapacağım. Günlük cebimden 50 lira çıkıyor giderken. Gidiş geliş 100 lira. Ben bu 100 lirayı nasıl bulacağım? Okula 20 lirayla gidiyorum zaten. Ne yapacağım bunu? En basiti bu. Ekmek 4 lira, fırında 5 lira, 6 lira. Ne yapayım ben şimdi? Nasıl alayım? Benim 3 tane çocuğum olduğunu farz edeyim. Hepsi birer tane ekmek yese. Ben günlük 100 lira alıyorum. Yağ olmuş zaten 160 lira. En kötü BİM'de uyduruk bir marka. Ben ne yapayım şimdi?
Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle ilgili?
Ben 14 yaşındayım abi.
14 yaşında.
Aynen.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşıyorum abi tabii.
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Abi başta kim varsa o, ad vermeyeyim.
Oy verir misin 2023'te oy verebilsen?
Abi benim şu an elimde olsa ben kimseye vermem burada. Ben parti kurarım. Kendi partimi kendim kurarım.
Mesela abi benim babam diyor ben sizin yaşınızdayken geziyordum ediyordum diyor. Bana diyor sen niye gezmiyorsun? E benim gezebilecek durumum mu var? Adam diyor geldim diyor buraya 7 bin lira maaş alıyorum diyor. 7 bin lira maaşı Allah bilir kaçı kiraya, kaçı suya, kaçı yemeğe gidiyor.
Ya bu yabancı uyrukların da Allah belasını versin. Onlar yüzünden de başımız dertte. Adam geliyor diyor ki benim 3000 liram var, bana bu evi ver diyor. Veriyor, 2 dakika sonra adam geliyor diyor ki ben Almanım diyor. 10 bin lira para vereceğim diye hemen satıyor. Bu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi? Yakında burada Türk oturan da görmeyeceksin ha. Alman, İranlı, Irak, ülke hepsi olacak. Türkleri göremeyeceğim burada. Biz yabancı uyruklu olacağız burada yakında. İyi düşünüyorum.
Biz şimdi biz 60 yaşındayız, bizden bitti. Ama sizin geleceğiniz parlak yine.
Abi o sizin hatanız ama bizim değil. Neden siz düzeltecektiniz abi?
Başka? Hayır.
Varsa bir giderim ben ölümüne girerim, ölüne bile girerim, hadi ölüme gidelim. Gücüne giden o zaman evine bir dönsün, cebi para dolan hele bir özüne dönsün. Ya da geriye mi gidelim?